Ay, ay, ay. I like bitch, who is your mess? Ay, can't keep my dick in my pants. Ay, my bitch don't love me no more. Ay, she kick me out, I'm like bro. Ay, that bitch don't wanna be
Merhabalar değerli takipçilerim. Bugün yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. En son yaptığım job anlatım videosunda sizlere de belirttiğim gibi bugünkü videomuzun konusu follow petler ile alakalı olacak. Buff, işte atak, çanta vesaire vesaire, işte SP kasasıyla alakalı bilgiler vermeye çalışacağım size. Bismillah diyelim, videomuza başlayalım. Direkt ben atçıya gideyim buradan. Şöyle elimizde 1, 2, 3, 4 tane, yani yaklaşık 8-10 tane pet var. Fakat bu 4 tanesi işimize yarayan olduğu için bunlarla alakalı video hazırlamak istedim size. Benim petim ile başlayalım arkadaşlar. Hemen şuradan sayfasını açıyoruz, bilgilerin oldu. İşte canı, maması ve XP'si. Yani bu da XP ile level atlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benimki %100 olmuş. Benim level atlamamı bekliyor. En altta Storage SP yazıyor. Bu follow petimizin bize topladığı skill point. Yani şu skill point rakamının gösterdiği yer. Burada bildiğimiz bize SP topluyor. Bu işte bir günde 3 günde, mesela ben az evvel 62K topladım. Bu yaklaşık 3,5 günde falan topladı bana bu 62K SP'yi. Nasıl topluyor? Silk ile çantasını satın alıyoruz. İşte 60 günlüğü var, 90 günlüğü var, bir haftalığı var. Onları birazdan anlatacağım size. Şimdi burada örnek veriyorum 50K SP'miz var bizim. Bunu nasıl toplayacağız? Gördüğünüz gibi 3 sekme var yukarıda. En sağdakinde skills kısmında en altta SP kasası ve SP Recall yazıyor. Buradan almamızı sağlayan skill bu. Bu da deposu. Yani deposunun açık olduğunu gösteren simgemiz. Benim dolduğu zaman direkt bu SP Recall'a sağ tıklıyorum. İşte içeride biriken bütün CP'leri direkt benim skill point puanıma ekliyor. Evet, burayı geçiyorum. İkinci sayfasına item kısmına gelelim. Çıkarayım şunları. Öyle anlatayım. Daha doğru olur. Şimdi bu neymiş? Bu bizim petimize atak veriyormuş. İşte physical atak, magical atak vesaire vesaire, reinforce attack rate veriyormuş. Şöyle yapalım. Şöyle ya da şurada işte gördüğünüz gibi mesela işte physical atak, magical atak puanlarını gösteriyor. İşte 1947'ye 4173 Buradaki rakamlar. Şimdi şunu taktığımız zaman evet 6233, yani ortalama 5 katına, 5,5 katına çıkarıyor rakamı. Bunun da 3 katı gibi bir rakam oynatıyor petimizin şu buff'u. Devam ediyorum. Bu çantası yine burada da gördüğünüz gibi petimize buff vesaire diğer şeyleri veriyor. Parry rate veriyor ve yanlış hatırlamıyorsam bunu taktığımız zaman üzerine de binebiliyoruz. Semer, hani atlara, eşeklere üzerlerine koyulan semer yerine geçiyor bu da oyunda ve hız veriyor. Hız veriyor. Gördüğünüz gibi 16 metre. Takıyoruz. Evet. Bunu koyduğumuz zaman şu şekilde gördüğünüz gibi şöyle yaklaşayım. Şuradan monttan üstüne binip kullanabiliyoruz. Fallow petimizin üstüne binip hızlıca gidebiliyoruz. Yani Europe char'larda gerçekten etkili bir şey. Devam ediyorum. Bu neymiş? Evet, bu bahsettiğim şu. Şu an görüyorsunuz, bakın takılı değil. Kasa ve SP toplamam kapalı. Burada görünmüyor. Bu da bizim SP petimizin bize SP toplama biriktirme özelliğini getiren buff'umuz petimizin. Bunu da takıyoruz. Bunu da taktığımız zaman gördüğünüz gibi direkt burada SP kasamız ve toplama tikimiz açılıyor. Bu da critical ve blocking rate diyor. Bir de ne ekliyor? Zerk ekliyor buraya arkadaşlar petimize. Bunu da takıyoruz böyle. Gördüğünüz gibi az önce şurada sönüktü, bu geldi. Evet. Buff'lar bu şekilde ilerliyor. Devam edelim şu şekilde. Mesela örnek veriyorum, ben petimde, işte benim petimde ne buff'lar var? <clears throat> STR 13, Int 13, Int 18 var. Ben mesela örnek veriyorum. İşte burada Int 12 var. Ben bu Int 12'yi sileceğim. Nasıl sileceğim? Yani bilinmeyen bir şey gerçekten bu. Şöyle arkadaşlar, bu item mall'da bu rondolar satılıyor. Ortalama 10 tanesi falan 25 silk. Birazdan bakacağız onlara da. 25 silk 10 tanesi falan. Kaldırılmadıysa hala satılıyor. Her şehirdeki atçılara gittiğimizde şöyle tıklıyoruz atçı. İşte görüyorsunuz. İşte skill removal diyor. İşte pet, ondan sonra vesaire vesaire transfer. Bizim skill silmede işimize yarayacak olan şu skill removal. Zaten tıkladığınız zaman sayfanızdaki dest rondolar <clears throat> özür diliyorum. Oraya yansıyor. Petimizi de kapatalım. Şöyle. Şimdi olmayacak. Niye olmayacak? Kabul etmiyor gördüğünüz gibi. Şu şekilde arkadaşlar petinizi açıyorsunuz. Size vermesini istediğiniz, aktifleştirdiğiniz buff'ları tek tek kapatmanız gerekiyor.
Böyle kapattığınız zaman tekrar aynı yere geldiğinizde petinizi koyabilir ve istediğiniz skill'i buradan seçip confirm deyip silebilirsiniz. Dediğiniz an gitmiştir. Sildiğiniz buff'lar ne oluyor? Tabii ki de yok oluyor. Çantanıza düşmüyor. Yani ne kadar değerli koyarsanız koyun, buradaki sildiğiniz buff'lar çöp oluyor. Sayfanıza düşmüyor. Bununla da alakalı bilginiz olsun. Çünkü önemli bir şey. Evet, skill silme bu şekilde. İşte level transferi örnek veriyorum. <clears throat> Bir level pet aldınız ama sizin 130 level petiniz var. İşte 130 level petiniz Kokura ama siz Jaguar'a çevireceksiniz. Yüklediğimiz Silk ile transfer taşını aldığımızda en solda gördüğünüz siyah boş kutucuğa transfer taşını ekleyip levelini aktarmak istediğiniz, yani 132 level mesela benim petim. Bunu birinci sıraya, bir level peti de ikinci sıraya koyup confirm dediğimizde Jaguar'ımız 1 level, Kokur'umuz 132 level oluyor. Yani level transferini gerçekleştirmiş oluyoruz bu şekilde. Onun haricinde şunları anlatmak istiyorum. Ben neden Jaguar kullanıyorum? Çünkü Jaguar oyunda burada verdiği bufflar, işte görüyorsunuz attack rate veriyor bana. Magical attack veriyor. Ondan sonra tekrar Magical attack veriyor ve yine Magical attack veriyor. Yani ne demek bu? Int char'a, yani Wizard olur, Nuker olur, Warlock olur. Yani int char'a giden bir pet olduğu için ben Jaguar kullanıyorum. Genelde Çin yani int char'lar Jaguar, STR char'larda Kokuru kullanıyor arkadaşlar. Özelliklerini tek tek anlatacağım. Kokuru'nu da geçeceğim. Ama şu Clock Summon Scroll'ı yani %90 kapasite bilmiyor. Çok değerli bir hayvan. Onu da anlatmak istiyorum size. Yani STR'ler bir de bu Gold Horn var bir de. Bunu da kullanabilir. Kullanmak isterlerse. Kokuru ile aynı buff'ları ve aynı özellikleri taşıyor. Jaguar'ımızı kapatalım biz. Şöyle Kokuru'muzu açalım. Bu da aynı. Değişen hiçbir şey yok. Bakın gördüğünüz gibi işte HP'si, MP'si, XP'si ve 706 skill toplamış. Hemen örnek göstereyim hazır bunda varken. Evet, gördüğünüz gibi 706 buff'u aldı benden. Pet'ten bana verdi. Bu arkadaşımızın peti hiçbir şekilde skill koymamış içerisine. Muhakkak Son dereceleri direkt yükleyecek. Kokuru'nun bufflarına gelince de gördüğünüz gibi STR çarı takılıyor dedim. Physical attack, attack rate, tekrar physical attack, tekrar physical attack veriyor. 140'da açılan buff'u da. Yani değişen pek farklı bir şey yok. Gördüğünüz gibi SP kasası, semeri, atağı. İşte bunun bir berserk olan muhtemelen parçası yok içerisinde Kokuru'nun. Kokuru da bu şekilde arkadaşlar. STR çarların çok rahat, doğru bir şekilde, düzgün bir şekilde kullanabileceği pet. Gerçekten yararı çok büyük. STR çarları bunların da önerebileceğim arkadaş ekipmanı. Şöyle görüyorsunuz. Şu şekilde koşuyor bu da. Ya ben hiç ısınamadım buna açıkçası ama dediğim gibi bu da böyle. Şimdi gelelim Clocks'a. Bilen arkadaşlarımızın da birçoğu bunu bilmiyor. Ben öyle rastgele araştırırken denk geldim bunun özelliklerine. Hemen şöyle bunu da başlayalım anlatmaya. Açayım şöyle çantasını. Bunda da gördüğünüz gibi arkadaşlar 2K SP birikmiş. Gördüğünüz gibi şuna sağ tıkladığım zaman direkt buradan benim skill point puanıma yükleniyor. Değişen farklı bir şey yok. Aynı. Bunun çantası da aynı. Bunun sadece çantası farklı. Diğerlerine göre isimlendirilmiş. Fakat işte verdiği buff'ları görüyorsunuz. Jaguar'daki ile aynı aşağıya yukarıya. Tabi biraz daha az. Çünkü defansif olduğu için bu hayvan Jaguar'a göre biraz daha az. Aynı aşağı yukarı bunlarda. Bakıyoruz işte Berserk vesaire. İşte skill kasası. Buff'larına gelince de bu hayvanın arkadaşlar şimdi çok değişik. Bize Magical Attack veriyor. Ondan sonra bu işe yaramayan bir şey. Parry rate. Yani işe yarayan bir şey ama çok önemli bir şey değil. Tekrar bize Magical Attack veriyor. Yani defansif bir hayvan ama bize verdiği buff'lar Magical Attack. Level düşük olduğu için açılmamış ve burada 110 levelde açılan buff'ı Magical Damage veriyor. Yani aldığımız Magical Damage'i %40 absorb ediyor. Yani düşürüyor. Mesela işte 100K vuran bir player'ın bize attığı damage'i 60K'ya düşürüyor. Gerçekten çok güzel bir şey. Bize iki tane atak veriyor. İki buff'u atak veriyor. Bir buff'u yediğimiz damage'i düşürüyor. Ve gerçekten çok güzel bir şey. En sondaki 140'taki buff'ı da %50 HP recovery yapıyor bize. Clocks'un. Yani bu da benim int char'lara önerebileceğim petlerden bir tanesi. Gerçekten yani değişik özelliği. Hem atağımızı veriyor bizim Magical Attack. Onun yanı sıra %40 yediğimiz atağı, Magical atağı absorb ediyor. Clocks Summon.
Bu bahsettiğim olaylarla diğer petlerle aynı özellikleri de. Bunu kapatalım. Aslan, uçan aslan bu da arkadaşlar. Bunun çantası yok. Hemen şöyle kısaca özetle uflarına bakalım. Bu ne veriyormuş bize? Bahsettiğim gibi STR char'lar kullanabilir bu peti. Physical attack veriyor. Attack rate veriyor. Physical attack veriyor. Tekrar physical attack %10 veriyor bize. Dediğim gibi bu STR char'ların Warrior, Blade, Glaive, işte Dagger, bu char'ların gözü kapalı kullanabileceği petlerden bir tanesi. Bu da hoş, güzel bir hayvan. Bunu da kapatalım. Şimdi item mall'a girelim. Petler ile alakalı <clears throat> pet eşyalarını anlatayım arkadaşlar size. Şurada Follows var. Şöyle Follows'u direkt tıklayayım ben. Evet, gördüğünüz gibi işte hayvanlardan başlıyor, işte özelliği yazıyor, işte bir level follow pet'i. İşte bunlara girdiğiniz zaman, yani bunları satın alırken, yani benim size önereceğim burada zaten 4 tane var. Biri bu Goldhorn, biri Half Moon Jaguar, bir tanesi Yellow Spark, bir de işte az önce anlattığım Clocks. Yani diğerleri belki görüntüleri hoş olabilir ama işte agresif işte vesaire, defansif, yani ben çok özelliklerini pek de bilmiyorum diğerlerinin. İşe yaramadığını düşünüyorum açıkçası. Dediğim gibi şu 1, 2, 3, 4 tanesi bizim işimize yarayan. Şu Jaguar ve Clocks Int, Deve kuşu ve Kaplan, Aslan, STR char'lar için kullanılabilir. Devam edelim. Ekipmanlarına girelim. Equipment'ten ikinci sırada. Şimdi burada şu bildiklerim üzerinden anlatacağım size. Bunlar muhtemelen şimdi hiçbir şekilde bunu ben kullanmadım. Muhtemelen agresif olan petlere gidiyor bu ayrım paketler. Devam edeceğim bildiğime. Bu 10x paketler Jaguar, Kukuru ikisini bunlardan kullanabiliyor. Opaller, bahsettiğim Opaller Clocks Summon, yani o hem magical atak hem magical defans veren Clocks kullanabiliyor Opal'leri. Daha aşağıdakilerin ne işe yaradığını açıkçası pek bilmiyorum. O yüzden yanlış yorum yapmak istemiyorum ama her biri her bir petin çantası blue'su. Dediğim gibi yeşil 10x paketler Bahsettiğim iki hayvan da kullanılıyor. Opel'ler Clocks'ta kullanıyor. Muhakkak bir tane daha vardır ama ben bilmiyorum. Onun harici açıkçası Aslan'ın da ne kullandığını bilmiyorum. O da muhtemelen çünkü buff olduğu için gördüğünüz gibi 3'ü buff buff, bu da buff olduğu için muhtemelen bu da Onyx paket kullanıyordur. Devam edelim, Others'a gelelim. Evet, az önce bahsetmiştim arkadaşlar size. Transfer 28 coin, 28 silkmiş yani transfer taşı, bahsettiğim transfer taşı bu. Bunu alıp oraya koyuyoruz. İşte 132 level veyahut da 125 level bir petimizi bir level petle değiştirebiliyoruz. Level transferi. Ondan sonra bunlar işte günlük mamalar. Şunları açıkçası kullanmadığım için bilmiyorum ama muhtemelen buff arttırıyor. Oyunda İngilizce olduğu için mesela yazıyor, ne diyor? İşte Griffin, Clock, Soul Tie'de kullanılabilir diyor. Ondan sonra Night Fang, Silverback, Goldhorn'da kullanılabilir diyor. Devam ediyorum buradan. İsim değiştirme kağıdı var 38 coin follow petlerle. Evet, buraya geçiyorum. Bir de şu rondoya bakacağım arkadaşlar. Hala var mı? Eskiden vardı. Hala var mı bir bilgim yok. Şöyle net ismine bakayım. Destruch. O. Niye öyle bir şey oldu? Yanlış yazmadım. Destruction. Tekrar bir sefer daha deneyeyim. Sitede sanırım şu an sıkıntı var item malda. Gösteremiyorum ama dediğim gibi hala satılıyordur. Yani 25 silk olarak hatırlıyorum ben. Çok oynayacağını düşünmüyorum. Belki 3-5 aşağısı 3-5 yukarısıdır. Bahsettiğim skill'leri sıfırlamamızda yardımcı olan iksir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım bildiğim kadarıyla size anlatmaya çalıştım. Umarım işinizi görür. Yardımcı olabilmişimdir size. Vakit ayırıp bizi seyrettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.